Herkese merhabalar dostlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka hisse analizi videosuyla daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte son bilançosunu çok beğendiğim bir şirketi paylaşmak istiyorum. Zaten bu şirketin birkaç e, çeyrektir bilançosunu paylaşıyorum. Yani gerçekten de önemli, ciddi hikayelere sahip bir şirket. E, ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bunlar kanalın etkileşimini artırmak açısından oldukça önemli detaylar. Onun dışında da e, aşağıdaki açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Katıl grubuna özel Telegram'a katılmak için de bizlere katıldan destekte bulunabilirsiniz diyorum. Orada da biraz daha böyle kısa vadeli paylaşımlar yapıyoruz. Şimdi hemen gelelim E, şirketimizin adına. Şirketimizin adı Borusan Mannesman dostlar. Borusan Mannesman'ın son üç bilançosu oldukça iyiydi zaten. E, bu bilançoda yine oldukça başarılı. Şimdi öncelikle iki bin yirmi üçteki hikayelerinden bahsedeyim. Şurada kısaca e, baktığımız zaman bakın iki bin yirmi üçte şirket önemli bir şirket alımı e, yaptı. E, şirketimizin adı Bergpipe. E, Bergpipe'ın buradaki Florida'daki bakın L S A W e, ve Alabama'daki H S A W tesislerini yüz altmış iki milyon dolar karşılığında satın aldım. Onun dışında da iki bin yirmi üçte Amerika'daki e, Baytown'da elli milyon dolarlık bir S R M yatırımı devam ediyor. iki bin yirmi üçte de bakın on beş milyon euro değerindeki Romanya Hizmet Merkezi yatırımı da devam ediyor. Yani şirketin daha hikayeleri devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz. E, ve hikayeler devam ettikçe de e, yeni trendler çizilir, yeni fiyatlar gelinir diye düşünüyorum. Şimdi Borusan'ın hemen bilançosuna da bakalım. Şimdi bakın bilançolara baktığımız zaman bakın iki bin yirmi ikinin son bilançosu, e, iki bin yirmi üçün ilk bilançosu, bakın burada ne kadar sert bir, e, yükseliş yaptığını görüyoruz FAVÖK'te. Net kârda da bakın yine aynı şekilde bu yükseliş vardı. Bu çeyrek bir tık düşmüş ama hala çok yüksek bir artış var bir önceki seneye göre. Şimdi satışlarımız bakın altı aylıkta şöyle on çeyrek açarsak daha net göreceğiz. Bakın burada e, FAVÖK'lerdeki artışı görüyorsunuz. Bakın son iki çeyrek, son üç çeyrek hatta ne kadar yüksek. E, net kârda yine bakın son üç çeyrek ne kadar yüksek. Bunları rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bakın satışlarımız altı aylıkta yüzde seksen iki artmış. Ona bakalım öncelikle. Çeyreksel bazda baktığımız zaman da bakın dört nokta sekizden sekiz nokta on beş milyara çıkmış durumda. FAVÖK'e baktığımız zaman bakın FAVÖK'te altı aylıkta yüzde üç yüz doksan artmış. E, FAVÖK'te çeyreksel bazda baktığımız zaman bakın beş yüz doksan dört milyondan bir nokta dokuz milyara geldiğini görüyoruz. üç kattan bir tık fazla bir fa-, artış var burada. Çeyreksel bazda hala çok yüksek bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Ee, burada brüt kâra baktığımız zaman altı aylıkta dokuz yüz elli üç milyondan dört nokta otuz sekiz milyar T L'ye geldiğini görüyoruz. Ee, esas faaliyet karında da yine yüzde dört yüz on altı artarak yedi yüz on beş milyondan üç nokta yedi milyar T L'ye neredeyse geldiğini görebiliyoruz. Net dönem karına baktığımız zaman da bakın çeyreklik bazda bakalım. Şimdi iki yüz yetmiş altı milyondan bir nokta on dokuz milyar T L'ye, yani neredeyse dört kat beş kat civarında bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Net karda da yine çok sert bir artış olduğunu söyleyebiliriz rahat bir şekilde. Net dönem karı altı aylıkta da bakın yüzde beş yüz elli sekiz artmış. Çok ciddi bir artış yine. E, üç yüz seksen beş milyondan iki buçuk milyar T L'ye gelmiş durumda. Dönem varlıklarımız bir önceki çeyreğe göre yüzde yetmiş iki artmış. İnanılmaz bir artış bu. on dört nokta üç milyardan yirmi dört nokta altı milyar T L'ye gelmiş durumda. Duran varlıklarımıza baktığımız zamansa on dört nokta üç milyardan yirmi iki nokta bir milyar T L'ye gelmiş, yüzde elli dört arttığını görüyoruz. Burada da yine çok ciddi bir artış var. Finansal borçlarda yüzde on artışı var. Yani buna, e, dönem varlık ve duran varlık artışına göre, e, çok çok az. E, dokuz nokta yediden on nokta yediye bir artış var. Net borcumuz ise bakın altı nokta sekizden altı nokta bir milyar T L'ye de düşmüş durumda. Yani net borcumuz da azalmış, oldukça güzel. Öz kaynaklara baktığımız zamansa sadece bir çeyrekte neredeyse yüzde elli arttığını görüyoruz. Çok ciddi bir artış bu da yine on üç buçuk milyardan yirmi milyar T L'ye geldiğini görebiliyoruz. Şimdi aşağı doğru inelim. Şimdi öncelikle brüt kar marjına bakmak istiyorum. Bakın brüt kar marjında çeyreklik baktığımız zaman bir tık düşüşler var. Yani yüzde yirmi sekiz nokta yediden yüzde yirmi yedi nokta beşe bir düşüş olmuş. Favök marjında da bakın yine bir tık şöyle düşüşler var. yirmi altı nokta üçten yirmi üç nokta elli sekize. Net kar marjında da yine bir tık düşüşler var. Ama hala bakın on çeyreklik baktığımız için burada hala, e, marjların ne kadar yüksek olduğunu, e, söylesek yanlış olmaz. Marjlar hala çok yüksek. E, ama bir tık düşüş olduğunu da söylemek gerekir. Yani ivmelenme buralarda, e, biraz nasıl söyleyeyim yataya sarmış diye yorumlayabiliriz. Ama hala geçen sene göre baktığımız zaman oldukça iyi bir bilanço. Bir önceki çeyreğe göre bir tık bozulmalar mevcut. Şimdi cari orana baktığımız zaman bakın burada birazcık düşüşler var. Kaldıraç oranında bakın biraz yükselmeler var. yüzde elli yediye gelmiş durumda. Öz kaynak karlılığında da yine bir tık böyle düşüşler var. Çok çok ufak bir düşüş bu tabii ki. yüzde yirmi dört nokta altıdan yüzde yirmi dört nokta dörde düşmüş durumda. Şimdi Gelelim bir de sektörel bazı durumuna bakalım. Şimdi rakip analizine geliyoruz. Hemen buradan B R S A'nın şöyle harflik açarsak daha iyi olur. Bakın B R S A'nın çarpanları burada. on iki nokta yetmiş bir F K sektör ortalaması aritmetik olarak e, ana metal sektörüne bakıyorum bu arada. Şimdi aritmetik ortalama kırk nokta elli dört. Bakın bu anlamda oldukça ucuz kalmış diye yorumlayabiliriz. Şimdi P W D D'ye bakalım. P W D D'ye baktığımız zaman da burada e, Borusan Mannesmann'ın iki nokta yirmi iki, sektör ortalaması yirmi bir nokta altmış iki, sektör ortalaması çok çok yüksek kalmış. Burada artıran, e, detaylar var mı diye bakıyorum. Bakın işte bu Cala ile Polteke, bu şirketler ne yazık ki P D D D'yi inanılmaz uçuruyor. E, şöyle ağırlıklı ortalama göre baktığımız zamansa bakın bir tık pahalı kaldığını da söylemem gerekir. Bakın ağırlıklı ortalama bir nokta altmış bir, e, Borusan'ın iki nokta yirmi iki. Şimdi F D F A V'ye bakalım. F D F A V olarak da Borusan Mannesmann'ın sekiz nokta seksen sekiz çarpana sahip olduğunu söyleyebiliriz. Sektör ortalaması aritmetik olarak otuz beş yirmi sekiz, ağırlıklı olarak da on üç nokta seksen dokuz. Bu ikisine göre de Borusan Mannesman oldukça ucuz kalmış. Yani Borusan Mannesman hikayeleri olan, sektörüne göre de pahalı olmayan bir şirket. Hatta ucuz bile kalmış F D F A V'de. Gerçi F K'da da bakın yani on iki nokta yetmiş bir F K ağırlıklı ortalama bile yirmi bir nokta doksan iki. Yani bunlara baktığımız zaman, e, Borusan Mannesman oldukça ucuz kalmış diyebiliriz. Şimdi Borusan Mannesmann'ın, e, bilançosunu, e, yorumladık. Gayet güzel dedik. E, hikayelerini anlattık biraz. Tabii siz daha detaylı araştırmak için mutlaka mutlaka faaliyet raporunu detaylı bir şekilde okuyun. Yani daha detaylı bilgilenmek için, e, faaliyet raporlarını okuyun, sunumları okuyun. Hatta şirket yeni aldığı, e, Workpipe, e, e, için bir sunum da hazırlamış. Onu da mutlaka okumanızı tavsiye ederim. E, yani biraz bilgilenin dostlar. Yani bilgilendikçe, e, daha da iyi bir yatırımcı olursunuz. Şimdi Borusan Mannesmann'ın bir de gelelim bir hedef fiyatını hesaplayalım. Öncelikle yine hesap makinemizi açıyoruz. Burada, e, bizim neyi kullanmamız gerekiyor? Bir F D F A V Ö K çarpanını kullanmamız gerekiyor. Şimdi buraya baktığımız zaman ağırlıklı ortalama on üç nokta seksen dokuz, aritmetik ortalamada otuz beş nokta yirmi sekiz. Şimdi otuz beş nokta yirmi sekiz çok absürt bir çarpan. O yüzden şimdilik ikisi arasında, e, on üç nokta seksen dokuzu kullanmak istiyorum. Tabii bir de şirketin kendi ortalamalarına bakalım. Yani şirket F D F A V'yi yıllardan beri nerelerden fiyatlıyor? Buna bir göz atalım. Şimdi baktığımız zaman geldik iki bin on altıdan itibaren yedi senelik ortalamaya baktığımız zaman burada şirketin firma değeri bölü FAVÖK çarpanını on iki nokta seksen yediden fiyatladığını görüyoruz. İşte dört nokta elli dört en düşüğü iki bin on dokuzda gelmiş. iki bin yirmi birde de kırk dörtlere kadar çıkmış. Ee, böyle bir ortalamaya sahip, on iki nokta seksen yedilik bir ortalamaya. Yani buradaki, e, F D F A V Ö K çarpanı en mantıklı çarpan olarak gözümüze çarpıyor. Şimdi çarpanımızı belirledik. on iki nokta seksen yedi çarpı diyoruz.
Tabii yıllıklandırılmış FAVÖK de bize lazım. Onun için de hemen özet raporumuzdan altı aylık FAVÖK'ümüzü geliyoruz. iki ile çarpıyoruz. Bakın üç nokta seksen yedi milyar T L. İnanılmaz bir rakam bu. Çarpı üç bin sekiz yüz yetmiş beş nokta sıfır altmış beş noktasına kadar hesaplayalım. sıfır altmış beş çarpı iki diyeceğiz. Yani biz burada aslında neyi bulduk? Firma değerini bulmuş olduk. Peki firma değerinden, e, piyasa değerini nasıl çekeceğiz? Buradan net borcu düşmemiz lazım. Şimdi net borca baktığımız zaman da burada altı milyar T L civarında olduğunu görebiliyoruz. altı bin yüz kırk beş nokta dört yüz altmış altı. Hemen hesap makinemizi açalım. Eksi altı bin yüz kırk beş virgül dört yüz altmış altı. Bu işlemi yaptığımız zaman da bakın şirketimizin hedef piyasa değerini doksan üç buçuk milyar T L civarında bulmuş olduk. Peki şirketimizin ödenmiş sermayesi ne kadardı? yüz kırk bir nokta yetmiş beş bölüm yüz kırk bir nokta yetmiş beş yaptığımız zaman da bakın şirketimizin hedef fiyatı altı yüz altmış lira civarlarında çıkmış oldu. Şu anki fiyatımız kaç? Şu anki fiyatımız üç yüz on dört lira civarında, yani iki kat civarında bir potansiyeli olduğunu hala söyleyebiliriz. Tabi bilançoların böyle devam etmesi gerekiyor. Böyle devam ettiği sürece hiçbir sıkıntı yok Borusan Mannesman şirketinde. Evet, gayet de güzel bir hedef fiyatı bulduk, e, burada altı yüz altmış lira civarında. Şimdi gelelim bir de, e, teknik bazlı durumuna bakalım. Yani Borusan Mannesman'ın teknik olarak durumu nasıl, ona göz gezdirmek istiyorum. Şimdi hemen gelelim teknik olarak çizimimize. E, teknik olarak burada T L bazlı değil çizimimiz. Çünkü T L bazlı zaten zirvelerde. Orada bir çizim yapmak mümkün değil ne yazık ki. O yüzden dolar bazlı bir çalışma yapmamız gerekiyor. Şimdi dolar bazlı çalışmaya da baktığımız zaman şöyle, e, on iki nokta sıfır sekizlik bir zirvemiz var günlük bazda ve bunu günlük bazda aşmayı başaramamış şirketimiz. E, bunu eğer aşarsam on iki nokta sıfır sekizi, e, burada bakın yükselen bir, e, filamanın sapı var. Daha sonra bakın burada bir daralma olduğunu görebiliyoruz. <clears throat> Bu daralmada eğer yukarı doğru kırarsa tabii biz, bizim beklentimiz nedir? Buradaki yükseliş kadar bir yükselişin gelmesi. Ve bu yükseliş eğer gelirse de bakın yaklaşık olarak hedef fiyatımız on dokuz nokta iki, yani biz bunu düz hesap yirmi dolar civarında diyelim. Yani yirmi dolar civarında bir hedef fiyatımız var. Hesap makinesine tekrardan geldiğimiz zamansa şu anda gü-, doların güncel fiyatı ne kadar? U S D T R'ye yazdığımız zaman bakın doların güncel fiyatı şu anda yirmi yedi, e, lira civarında. Şimdi hesap makinesine gelip yirmi çarpı yirmi yedi yaptığımız zaman da bakın beş yüz kırk lira civarında bir potansiyel ortaya çıkıyor. Biz altı yüz altmış bulmuştuk. Yani teknik olarak da bunu destekliyor. Peki, e, şunu da, e, söylememiz gerekiyor. Onu da hemen söyleyelim. Şimdi dolar şu anda yirmi yedi. Peki senenin sonuna kadar kaç olur? Onu bilemiyoruz. O yüzden eğer yirmi yedinin de yukarısına gelirse o zaman tabii ki bu hedef fiyatta değişecektir. Ama sizin bilmeniz gereken burada dolar bazlı yaklaşık olarak yirmi dolar civarında bir hedefi var.
Buraya geldiğinde U S D T R'ye kaç olur? Yani dolar kaç lira olur? Onu bilemiyoruz. O yüzden buralara gelince eğer tabi kırarsa, buralara eğer gelirse buralardan satmak mantıklı olabilir. Evet dostlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım ve eğer imkanınız varsa bizleri katıl butonuyla da destekte bulunabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.